Yemeğin en yakışıklısı da Ömer miymiş?
Değilmiş işte.
Aşk olsun ablacığım. Yakışıklıymış, yakışıklıymış. Ablasına küsmese daha yakışıklı olacakmış ama.
Olmayacağım işte. Seninle oyun da oynamayacağım.
Bak bak, triplere bak.
Oraya gidince de ağlayacağım. Görürsün.
Ay Ömer, gerçekten çok ayıp. Hem Ulviye Hanım seni öyle görünce nasıl üzülür biliyor musun sen?
Ağlayacağım işte, ağlayacağım.
Hayır efendim, ağlamayacaksın. Benim kardeşim mızıkçılık etmez bir kere. Hadi bakalım. Şimdi söz ver ablana. Bu mesele burada kapanmadı, tamam mı? Ben gidip geleyim, konuşacağız.
Gitmeyeceğim işte.
Şey, affedersiniz. Görmedim gerçekten, affedersiniz.
Tamam, tamam. Önemli değil.
Kapı.
Meryem, bunlar Ulviye Hanım'ınmış.
Sağ ol Yaşar abi.
Gel.
Bunlar sizinmiş Ulviye Hanım.
Gel kızım gel. Hızır gibi yetiştin. Şunu takmama bir yardım eder misin lütfen? Teşekkür ederim. Ha, onlar da benim değil senin. Aç bakalım hangisini beğenirsen onu giy. Gidiyoruz.
Benim mi?
Evet senin. Zevkine çok güvendiğim bir butikten getirttim. Hadi dene.
Ama Ulviye Hanım.
İtiraz etmeyi bırak Meryem. Gidiyoruz dedim işte o kadar. Hiç mi hatırım yok ha? Hadi beni bırak. Ömer'i düşün. Kardeşin için bunu yaparsın diye düşünüyorum ha. Çabuk ol, geç kalıyoruz.
Ne o öyle çocuğu kullanıp kendini yemeğe davet ettirmeler falan?
Sanırım bir yanlış anlaşılma var.
Sözümü kesme. Eğer bir daha kendi çıkarın için çocuğu tembihlediğini duyarsam...
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?